Cemile Eylül, merhaba. Ali elbisesini kirletmiş. Pis olmuş. Dinle. Hangisi kirli? Evet. Hadi yapıştır bakalım. Mikrop yapıştır. Yapıştı. Yaşasın. Aa, Ali'nin çorapları kirlenmiş. Dinle. Hangisi kirli? Evet. Hadi yapıştır bakalım. Aferin sana. Yapıştır buraya. Mikrop. Evet, yapıştı. Aferin, çak. Çak çak çak. Evet. Ali yemek yemiş. Aa, dinle. Hangi tabaklar pis? Evet, aferin. Yapıştır bakalım mikrobu. Evet, çok güzel. Aferin sana. Aa, Cemile Eylül. Elleri kirlenmiş. Kirli eller sevilmez. Hadi hemen yıkayalım ellerimizi. Evet, ellerimizi yıkıyoruz şimdi. Yıkıyoruz ellerimizi. Tertemiz. Ver onu bana. Evet. Bak, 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 bak. Ellerimizi yıkadık. Tertemiz oldu. Yaşasın. Çak, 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 çak. Aa, bitti.